Selamlar herkese. New York Times'ın bugünkü sudokusunu çözmek isterseniz açıklama kısmından linke ulaşabilirsiniz. Şimdi çözüme geçelim. Birlerden yine başlıyorum. Şu hücre 1 olacak. Burası 1. Tamamdır. 2 diyelim. Şöyle. Buralar 2. 3 var mı başka? Yok. 4 diyelim. İkisinden birisi 4 olacak. Olmaz. Şunlardan birisi 4'tür. Dolayısıyla bu ikiliden birisi 4 olmak zorunda. Değil, değil. Şunlardan birisi yine 4. Şimdi 5 diyelim. Bunlardan birisi 5 olacak. Ve başka da yok. Tamam, 6. Böyle. 6 da yok. 7 diyelim. Bunlardan birisi 7. Böyle 7. Evet, şu hücreye baktığımız zaman sadece bu hücrenin ihtimallerini değerlendirirsek eğer 1 gelmez, 2 gelmez, 3, 4, 5, 6 gelmiyor. 7 gelebilir. 8, 9 gelmiyor. Demek ki bu hücre 7 olacak. O zaman şunlardan birisi 7. Başka ne diyebiliriz? Şöyle 7 olacak. 8'e bakalım. Bu hücre 8. Buralar 8. Böyle 8. Tamam. 9 diyelim. Evet, bunlardan birisi 9 ve şu 3 hücrede 2, 7, 9 üçlüsü mevcut. Triple. Bunları bir yazalım. O zaman şu ortaya ne kalıyor? 3, 5 ve 6 kalır. Yani bu ne demek? 3 bunlardan birisi olacağı için şu hücrenin 3 olması artık mümkün değil. Başka 9'dan devam edelim. Var mı? Şunlardan birisi 9. Tamam. Şimdi 6. sütunu bir inceleyelim. Neler eksik? 2, 3, 4 ve 8. 2, 3, 4 ve 8. Burası 2, 3. Burası 4, 8. Evet. Bu şekilde. Şurada neler var? 2, 3, 4 ve 5. 3, 4 buralara gelmez. Demek ki şurada bir 3, 4 çifti var. Dolayısıyla buradan bir 3'ü silelim. Buralara ne kaldı? 2, 5 kaldı. 2, 5 kaldıysa 3, 4'tü. 2, 5, 6, 7, 9. Dördüncü sütuna bakalım. 2, 5 çifti zaten var. Geriye 5, pardon 6, 7 ve 9 kalır. Şimdi burası 6, 9. Burası 6, 7. Burası da 6, 7, 9. 8. sütuna bakalım. 3, 5, 6 üçlüsü zaten vardı. Geriye 1, 4 ve 8 kalıyor. Burası 1, 8, 4, 8, 1, 4, 8. Şurada ne var? 2, 3, 5, 8, 9. Üçüncü sütuna bakalım. 2, 5, 6, 7, 8. Ha, evet. 5, 6, 7, 8 burada olduğu için bu hücre olamaz. Demek ki burası 2 olacak. 5, 6, 7, 8. O zaman burası 6, 7 değil 5, 8'dir. Bura 5, 6 olamaz. 7, 8 olacak. 5, 6, 7. 5, 6, 7, 8.
Dördüncü satıra bakalım. 1, 3, 4 ve 9. 1, 3, 4, 9. 3, 9. 1, 3 gelmez. 4 veya 9. Evet, şimdi 1, 3, 4, 9 dedik. 1, 3, 9'dur. 2, 3, 6 olamaz. Ya 5 ya 7 olacak ve evet. 2, 5, 7 üçlüsü var burada. O zaman şuralar 3, 6 çiftidir. Yani burası 5 değil. Burada bir 3, 6 olması lazım. Ne kaldı? 9. satır 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. Burası böyle 4, 5, 6. Burası neymiş? 4, 6 veya 7. Ha, 4 olamaz. Çünkü şunlardan birisi 4. Ya 6 ya 7 olacak. O zaman şuraya da bir bakalım. 5, 6, 7, 8. Çok ihtimal var. 4, 5, 6, 7 ve 8. 4, 5, 6, 7 ve 8. Peki bu 3, 6 çifti bir şey vermiyor mu bize? Neden bir sonuç alamadık?
6 böyle. 1, 2, 3, 4, 5 olabilir mi? Olabilir. Bura 5, 7 veya 9. Aa evet, 2 nerede? Birinci kutuda 2 sadece buraya geliyor. Tamam, şimdi artık çözüldü diyebiliriz. 8 böyle, 6 böyle, 9 değil, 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 9 sadece burada. Evet. 3, 5, 6, 7, 8. Buraya 3, 5, 8'den hangisi olabilir? 5, 8. Demek ki burada bir 5, 8 çifti var. O zaman artık buralar 5 olamaz. Şöyle bir 7. Evet. Tamamdır. Puzzle'ı çözdük. Şimdi 2. Tamam. Şu renkleri bir temizleyelim. 5, 7, 8. 4, 7, 1, 4, 5 ve 8. Tabii 4, 5 olamayacak. Harika. Hala çözemedik. 1, 3, 4, 6, 7'den hangisi olabilir? 1, 4, 6. Şimdi 1, 4, 5, 8. Neyse yazacağız artık. Yapacak bir şey yok. 7, 8, 9. Şimdi o zaman ne olabilir?
Benzersiz dörtgen kullanabilir miyiz? Ona bir bakıyorum. 1, 8 çifti var. Evet. Buralar 8 değil. 7, 9, 4. 4 artık burada. Buradan 7'yi silelim. 1, 8 çifti olduğu için bu hücre 1 olamaz. Burası 8 olamayacak. O zaman ne kalıyor? 2, 3 ve 6 kalıyor. Başka 1, 3, 6, 8, 9. 3, 6, 7. 6 nerede? 6 bunlardan bir tanesi. O zaman bu hücre 6 olamaz. Ya 5 ya 8 olacak. 7 böyle. Evet, bayağı uzun sürdü. 2, 3, 6, 2 böyledir. 4, 5, 6, 7, 8. 4 gelmez. 5, 6, 7, 8. Hala göremedim. Evet. Muhteşem. Evet. 4 nerede? Sadece burada. Herhalde şimdi çözülmüştür artık. 1, 6, 7, 2, 3. Şöyle 2, şöyle 3. 2, 5, şöyle 5, şöyle 2, 6, 7, buraya 6, buraya da 7 gelince Sudoku'yu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.